Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neyin var? Gene burnundan soluyorsun.
Yok bir şeyim, iyiyim. Eda nerede? Hem şatom niye ev halinde?
Eda odasında. Evin böyle olmasını ben istedim. Daha çok hoşuma gidiyor. Ama söyleriz, hemen düzeltir.
Ne yapıyor odasında?
Hiç, müzik dinliyor herhalde.
İyi, gidip söyleyeyim de sevinsin. Kendal'la ayrıldık.
Vay, gerçekten ayrılmış. Peki Eda ile Yavuz? Aman tanrım.
Aa, ne oldu öyle? Niye celallendin? Aa, git söyle. Tamam artık. Karşılıklı göbek atarsınız. Of.
<clears throat> Eda, annen geldi. Hemen Yavuz'u gönder. Sonra konuşmamız lazım.
Ah, Yavuzcuğum hemen gitmen lazım.
Niye Eda? Ne güzel oturuyorduk işte.
Evet biliyorum ama annem geldi.
Annem mi geldi? E ben kapı sesi falan duymadım.
O öyledir. Eve sessizce girer.
E sen nereden anladın o zaman?
Taci'den.
Taci'den mi? Nasıl yani?
Evet. Taci eğitimlidir. Annem geldiği zaman bana haber verir. O yüzden hemen gitmen lazım Yavuz. Yoksa annemin yapacaklarından, söyleyeceklerinden çok korkuyorum.
Aman tamam tamam gidiyorum. Yalnız bak şunu da söyleyeyim. Sırf sen istiyorsun diye gidiyorum. Yoksa böyle liseli aşıklar gibi takılmak falan hiç hoşuma gitmiyor.
Hmm, tamam aşkım tamam. Hadi fazla uzatma. Şimdi hemen git ne olur.
İyi tamam öf, gidiyorum. Yalnız annen aşağıdaysa önünden geçmeyeceğim herhalde.
Ah, sakın. Ay.
Ee?
<laughs> Atlayabilir misin?
Atlamak?
Hı hı.
Pencereden mi? Delirdin herhalde.
Yok aşkım sana bir şey olmaz. Sen taş gibi adamsın. Üç metre bir şey ne olur ki?
Üç metre mi?
Hmm.
Bir bakayım o zaman. Öf. İyi tamam becerebilirim herhalde. Dur sana şöyle bir son bir bakayım.
Hadi oyalanma.
Hadi bay bay.
Montunu unuttu salak.
Ay, umarım tek parçadır.
Umarım.
Hı, buyurun babacığım. Ne oldu?
Annen Kendal'dan ayrılmış. Eda'ya söyle kına yaksın dedi.
Ne? Nasıl olur?
Nasıl olmuşsa olmuş işte. Sen Hatice'ye değil neticeye bak.
Allah Allah. Rüyamda görsem onların ayrılacağına inanmazdım. Ama ne yalan söyleyeyim sevindim. Eh, kendi Allah annem ayrıldıklarına göre artık ben de Yavuz'la rahat rahat görüşebilirim.
Ee, ama şimdi şey...
Ney?
Bir de seninle bu konuda konuşmamız lazım. Ben senin Yavuz'la arkadaşlık etmeni pek istemiyorum kızım.
Baba, sen ne diyorsun?
Ben düşündüm, taşındım, öyle karar verdim. O sana uygun bir çocuk değil.
Ama baba sen onu seviyordun.
Artık sevmiyorum. Sana yakıştıramıyorum. Baban olarak beni sevip sayıyorsan ondan ayrıl, yoksa... E, yoksa ben gözüm açık giderim.
Suzan hala Betüş Hanımlarda. Kafeye gitmiş gelmiş yine oraya gitmiş. Niye eve gelmiyor? Niye? Yoksa beni sonsuza kadar mı terk etti? Suzan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.